Eğitmens kanalına hoş geldiniz. Videolarımızı beğenip kanalımızı takip ederek ihtiyaç sahibi insanlara ulaşmamızda bize yardımcı olabilirsiniz. Bugünkü haberimizde ücretsiz izin maaş desteği hakkında konuşacağız ve paraların ne zaman verileceği hakkında da güncel haberler vereceğiz. İlk olarak arkadaşlar haberden şöyle kısaca size bahsetmek istiyorum. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk nakdi ücret desteği başvuru sisteminin açıldığını duyurmuştu. Ve işverenler başvurularda bulunarak ücretsiz izne çıkartma yetkisine sahip olmak amacıyla bu başvuruları yapmışlardı. Ve birçok iş yerinin başvuruları kabul edildi. Ve ücretsiz izin maaş desteğindeki fiyatlara bakacak olursak 39 TL 24 kuruş olacak. Yani bu günlük değer bir ay boyunca 1170 TL vermiş olacaklar. Yani siz işe gitmeden size 1170 TL verilmiş olacak. Bu 3 ay boyunca sürecek. Peki arkadaşlar bu şartlar nelerdi? Kısa çalışma ödeneğinden yararlanamayan ya da ücretsiz izne çıkartılan vatandaşlar yararlanabilecek. Ben zaten bu videodan bir önceki videoda kısa çalışma ödeneğinden bahsetmiştim size. Bu videoda ücretsiz izin maaş desteğinden bahsediyoruz. 15 Mart sonrası işten çıkartılan işsizlik sigortası almayanlara günlük 39.24 kuruş lira yardım yapılacak. Tekrar söylüyorum, aylık 1170 TL olmakta. Peki ne zaman verilecek bu paralar? 22 Nisan'da Aile Çalışma Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt açıklamasını yapmıştı. Ücretsiz izne çıkartılan işçilerimize 15 Mart'tan sonra işten çıkartılan ve işsizlik ödeneği hak kazanamayanlar ücret desteği İşkur tarafından 8 Mayıs'ta yatacak. Yani 8 Mayıs'ta 2 gün sonra hesaplarınıza yatacak arkadaşlar. Girdiğiniz IBAN numaralarına hesaplarınıza yatırılacaktır paralar. Onun haricinde Cumhurbaşkanı Erdoğan da 3 aydan 6 aya çıkartılması konusunda çalışmalar yapıyor. Onun da gelişmeleri olursa size ileteceğim. Onun haricinde arkadaşlar bundan bir önceki videomuzda bahsettiğimiz kısa çalışma ödeneği hakkında anlaşılmayan bazı noktalar var. Onu kısaca özetleyeceğim. Paralar hesabınıza yatırıldı ve hala alamayan arkadaşlarımız varsa lütfen IBAN'larından, yani oraya girdiğiniz IBAN numaranız hangi bankaya aitse oradan paranızı çekebileceksiniz. PTT şartınız yok. Siz eğer hiçbir şey yapamazsanız PTT'ye gidip bilgi alabilirsiniz. Ama dediğimiz gibi IBAN'ınızı doğru girdiyseniz normal banka kartınıza paranız yatmıştır.